Sonunda be, sonunda! Aylardır beklediğimiz an nihayet geldi. Herkese merhaba bayanlar baylar. Bugün çok güzel bir gün. Bugün 16 Kasım 2024. Half-Life 2 20 yıl önce bugün çıktı. Evet, oyun sektörüne altın harflerle yazılan o efsane artık 20 yaşında. Ben geçen seneden beri bugünü bekliyorum. Çünkü Valve'dan artık bir beklentim de oluşmaya başlamıştı. Hayal kırıklığına uğramadık. Gece saat 1 civarında Half-Life 2 için sürpriz bir güncelleme geldi. Ancak gelişmeler bununla sınırlı değil. Acayip detaylar var. Half-Life 2 bedava oldu. Half-Life 2'ye resmen atölye eklendi ve Half-Life 2 Türkçe dublajı burada çıkarabileceğiz. Ben duramayacağım, hemen haberlere atlıyorum izninizle. Başlayalım efendim. Ama önce Rise and Shine.
Rise and shine, Mr. Freeman. Rise and shine.
Welcome to City 17. You have chosen or been chosen to relocate to one of our finest remaining urban centers.
What's wrong?
My dear, I had given up hope of ever seeing you again. Therefore, I repeat, evacuate City 17 at once, if not sooner. I cannot state this without enough.
We'll see about that.
Attention ground team. Mission failure will result in permanent off-world assignment.
Gordon! I'm fairly sure I've pinned down the location of the project.
Protocol sacrifice coagulation now.
Dr. Freeman. Prepare for unforeseen consequences.
Oğlum ne yaptınız siz lan? Nasıl yetiştireceğim bu kadar detayı sabaha kadar? Abi. Lan gecenin bilmem kaçı olmuş. Valve sizi yeni bir deneyime davet ediyor. Half-Life 2 20. Yıl Dönümü güncellemesi. <laughs> Evet, evet. Evet tamam, sakinim. En başından yavaş yavaş başlıyorum. Çok detay var, o yüzden madde madde gideceğim.
1. Öncelikle bir önceki videoda da size söylemiştim. Tahminim doğru çıktı. Half-Life 2 bedava oldu. Ancak sadece Half-Life 2 değil, tüm Half-Life 2 serisi bedava olmuş gördüğüm kadarıyla. Bakın Half-Life 1 değil, Half-Life 2 diyorum. O konuda bir yanlış anlaşılma olmasın. Episode'lar da bedava olmuş lan. Ben bu kadarını beklemiyordum. Oyuna sahip değilseniz koşun kapın. Arkadaşınızda yoksa arayın, haber edin. Telefonu açmazsa 17 cevapsız çağrı falan atın, bir şey olmaz. Neyse, şaka bir yana, ilginç bir şekilde ben şu anda ne kadar süre boyunca bedava olacağını göremiyorum. Belki videoyu yayınladığım saatlerde o süre eklenebilir. Ama şu an bayağı bildiğiniz süresiz olarak bedava olmuş. Bir de bunların dışında tüm Half-Life serisinde de büyük bir indirim gelmiş. Eğer diğer Half-Life oyunlarına da sahip değilseniz şu an satın almak için tam sırası olabilir. 2. Episode 1 ve Episode 2 artık Half-Life 2 ile birleşti. Oğlum adamlar en beklemediğimiz işi becerip en beklediğimiz işi becerememişler lan. Ben açıkçası Half-Life 2 Deathmatch'in Half-Life 2 ile birleşmesini bekliyordum. Onu yapmayıp en düşük ihtimal olan Episode'ları Half-Life 2 ile beraber tek oyunda birleştirme ihtimalini gerçekleştirmişler. Oğlum böyle söyleyince biraz anlaşılmaz oldu ama anlamışsınızdır yani demek istediğimi. Ya bu olay var ya, kesin bazı modları bozacak bu arada ya. Bununla alakalı gelişmeleri muhtemelen sonraki videolarda aktarırım. Her neyse, bu vesileyle oyunun menüsü de komple değişmiş oldu. Artık tek tıklamayla ya da iki tıklamayla oyundan oyuna atlayabileceksiniz ki gayet güzel bir gelişme olmuş diyebilirim. 3. Half-Life 2 Steam atölyesi desteği. Allah'ım sana geliyorum sonunda be, sonunda sonunda lan. Mükemmel ötesi bir haber. Bilmeyenlere anlatayım. Artık modlar direkt Half-Life 2'nin atölyesine yüklenebilecek. Bu da ayrıca şu anlama geliyor. Buradan duyurmuş olayım ama kaçıranlar için birazdan tekrar edeceğim. Half-Life 2 Türkçe dublajı bittiği zaman Half-Life 2'nin atölyesini yükleyeceğiz. Evet, doğru duydunuz. Half-Life 2'nin atölyesini yükleyebileceğiz. Yükleyeceğiz. Dublajı bir tıklama ile yükleyebileceksiniz. Mükemmelsin Valve, harikasın Gaben. Dur vallahi öpeceğim. Vallahi öpeceğim ya abi. 4. Half-Life 2 Lost Coast, Lost Coast, Lost Coast, Lost Coast, Lost, Lost. Ya neyse işte. Half-Life 2 Lost Coast ve özel geliştirici yorumları da Half-Life 2'ye resmen eklendi. Lost Coast'a ve atölye içeriklerine ekstralar olarak eklenen yeni menü seçeneğinden ulaşabilirsiniz. Geliştirici yorumları ise yeni oyun başlatırken tikleyip açıp kapatabileceğimiz bir seçenek olarak karşımızda yer almakta. 5. Oyunun grafikleri güncellenmiş. Bununla ilgili şu an fazla detaya girmeyeceğim çünkü bicubic lightmap filtrelerinden, lightmap gölgelerinden yenilenmiş görsel efektlere kadar birçok girdi var. Bunlara gelecekte muhtemelen daha detaylı bakarım. Ancak benim gözüme çarpan özellikle yenilenmiş altyazı fontları ve ışıklandırmalarla gölgeler oldu. Bunlar direkt gözüme çarptı. Bu arada benim önceden aldığım oyun kayıtları ne yazık ki gümlemiş. Yeni versiyonda çalışmıyorlar. Muhtemelen sizde de çalışmayacak. Bilginiz olsun. 6. Valve yine belgesel konusunda 12'den vurdu be. 2 saatlik yeni bir belgesel videosu ve 3 ayrı Half-Life 2 gelişim aşaması arşivi videosu yayınlandı. Bunları henüz tam detaylı izleyemedim. İzledikten sonra yine dediğim gibi ileride yayınlayacağım videolarda tam gözlemimi aktarmak istiyorum. Videoların linklerini açıklamaya bırakıyorum.
7. Son bahsedeceğim madde olacak ancak detaylar bu kadar değil, merak etmeyin. Ben sadece en önemli başlıkları burada sıralamak istedim. Şimdi bunu ilk okuduğumda pek inanamadım. Tekrar okudum, yine inanamadım. Şöyle okuyorum. Half-Life 2 bölümlerini de içerecek şekilde genişletilecek Raising the Bar'ın yeni bir versiyonu 2025'te tekrar basılacak. Valve bildiğimiz 2004'te yayınladığı kitabın ikinci baskısını çıkarıyor. Bu kitapta Half-Life 2'nin geliştirilme süreciyle ilgili ve beta'ya yönelik detaylar vardı. Yeni baskıda da bu sefer direkt yazanı okuyorum. Episode 1 ve Episode 2'den daha önce hiç görülmemiş konsept çizimlerin yanı sıra yayınlanmayan 3. bir bölüm için fikir ve deneylerle Half-Life 2'nin gelişim hikayesini tamamlayacak yazıyor. Ne? Bir dakika. Üçüncü bir bölüm için. Adamlar az önce Episode 3'ün sonunda varlığını kabul mü ettiler? Yani yıllar sonra. Yıllar sonra tekrardan 3. bölüm lafını gördüm ben. 3. Bildiğimiz 3. Gece 3. Gece 3'te okuyorum bunu. Oğlum ne oluyor lan Gabe, ne yaptın abi? Kalp krizi geçireceğim masa başında. Bildiğimiz Episode 3'ün hiç yayınlanmayan görüntüleri gösterildi belgeselde. Buz silahı gibi bir şey varmış. Bu silahla kendimize koruma duvarı oluşturabiliyor. Düşmanları vurabiliyor ve boşlukları doldurup üzerinden geçebiliyormuşuz. Abi nasıl bir şey bu? Crysis'ten mi fırladı? Ne oldu? Bunun dışında Blob isimli kayıp bir NPC vardı. Bunu da ilk defa görmüş olduk belgeselde. Ve ayrıca bu tahmin ettiğim koridor mu? Of, bununla birlikte ben bu inanılmaz haber başlığını kapatıyorum arkadaşlar. Diğer haberlere de biraz yer bırakalım. Devamı da neredeyse bu haberler kadar heyecan verici diye umuyorum. Gerçekten yüreğim gitti bu haberlere ya. Beklediğiniz sahnelerden biri bugün Half-Life 2'nin 20. yıl dönümüne özel olarak sizinle buluşuyor. Ancak yine küçük bir hayal kırıklığına uğratacağım sizi. Entropy Zero 2'nin sahnesini bugün gösteremeyeceğim. Çünkü onda hala hazır edemediğim bazı şeyler var. Fakat bunun yerine ilerleyen tarihlerde daha uzun bir sahneyi de size göstermeyi vaat etmiş olayım. Bugün Half-Life 2 Türkçe dublajın göreceğiniz yeni sahnesinde daha önce göstermediğimiz bir karakter var. Umarım beğenirsiniz. Sahne hakkında iyi kötü yorumlarınız ve yapıcı eleştirilerinizi bekliyorum. Bu arada tekrardan hatırlatayım. Half-Life 2 Türkçe dublaj tamamlandıktan sonra Half-Life 2'nin atölyesinde yayınlanacak. Sahneyi izledikten sonra bir yere ayrılmayın. Sonraki haberimiz Half-Life 2 RTX ile ilgili olacak.
Artık geri dönüş yok. İşte orada. Konuşmayı bana bırak Gordon. Buradan çıkabilmek için ona ihtiyacımız olabilir.
Merhaba. Ah, şükürler olsun sonunda birileri. Alyx, Gordon, siz buraya nasıl girdiniz?
Breen'le ne halt yediğini biliyoruz.
Ne?
Başından beri Combine'a çalışıyormuşsun.
Sen neden bahsediyorsun?
Kahretsin. Geri çekil Masman. İçeri geliyoruz.
Alyx, seni temin ederim ki yaptığım her şeyi babanı korumak için yaptım.
Kes sesini ve hala işimize yaradığın için şükret. Işınlayıcıyı tekrar ayarlayıp buradan hemen gideceğiz.
Görüyor musun? İkimiz de aynı şey için uğraşıyoruz. Siz gelmeden önce Zen rölesini çoktan hazırlamıştım.
Çaldığın bu çalışma babama ait.
Bu benim de çalışmam. Ayrıca Doktor Breen'e araştırma çalışmaları için bulabileceği en değerli kişinin baban olacağını kanıtlamak zorunda kalan da bendim.
Bu kadar saçmalık yeter. Bak Gordon, babam orada. Onu buraya getiriyorum.
Ah, İlay'ı bulmuşsunuz.
Teşekkür bekleme. Doktor Kleiner'ın laboratuvarına giden koordinatları gir de gidelim.
İyi ama ışınlanma platformuna erişimimiz yok ve burada kilitliyiz.
Onu ben halledeceğim. Hadi gidelim.
Bu hafta var ya uçtuk uçtuk. Bu videoda aslında daha başka şeyler de olacaktı ancak yer ve süre kalmadı. O kadar çok haber birikti ki neyden bahsedeceğimi şaşırmış durumdayım. Perşembe günü de Half-Life 2 RTX'ten haber geldi. Nvidia GeForce'un YouTube kanalı yeni bir video yayınladı ve oyun Steam'in mağaza sayfasına resmen eklenmiş oldu. Çıkış tarihi ne yazık ki verilmemiş. Bu da yakın zamanda çıkmayacağı anlamına geliyor. Zaten son çıkan videolarda Şehir 17'den hiçbir görüntü de görmemiştik. Muhtemelen henüz hazır değil. O yüzden bir süre daha beklememiz gerekecek gibi görünüyor. Ancak bence bunda hiçbir mahsur yok. Optimize ve düzgün çıksın da gerisi önemli değil bence. Half-Life 2 RTX'i istek listenize eklemeyi unutmayın. Yeni haberler geldikçe ondan bahsetmeye devam edeceğim. Ha bu arada çok önemli, şunu unutmadan Half-Life 2 RTX'i oynayabilmek için Half-Life 2'ye sahip olmanız gerekiyor. Bu yüzden daha önce de söylediğim gibi Half-Life 2 şu an bedava veriliyorken kesinlikle kaçırmayın. Abi biz Half-Life'a o kadar odaklandık ki bu haber araya kaynamış. Bu pazar günü yani 17 Kasım'da Left 4 Dead 2'nin 15. çıkış yıl dönümüne denk geliyormuş. Bunu nasıl atlamışız harbiden ya? Galiba bunun şerefine oyuna %80 indirim gelmiş. Eğer sahibi değilseniz satın almanın tam sırası diyebilirim yine. Valve bununla ilgili yine bir güncelleme veya belgesel yayınlar mı bilemiyorum doğrusu. Pek o minvalde bir sinyal almadık ve gizli bir depo güncellemesi de görmedik Steam veri tabanında. Ancak ben yine de bir dikkat edeceğim buna da. Şimdilik bunun hakkında söyleyebileceklerim bu kadar.
Evet, bugünlük haberleri bununla sonlandırmak istiyorum. Fazlasıyla yoruldum bu videoyu sizin için hazırlarken. Ancak önceki videoda yanlış veya eksik sunduğum bazı haberler olmuş. Onları da çok kısaca düzeltmek istiyorum. İlk önce Black Mesa Blue Shift için yaptığım hatadan ötürü özür dilerim arkadaşlar. Ben modun yapım sürecinin tamamlanıp pazar günü yayınlanacağını söylemiştim. Maalesef modun tamamı henüz bitmemiş. Ben orada sehven dikkat etmemişim. Sadece Focal Point Chapter bitirilmiş ve onunla beraber hazırda biten bölümler yayınlanacakmış. Yani hala eksik olan iki tane chapter var. Bu yüzden tekrardan özür diliyorum hepinizden. Black Mesa Blue Shift'in Focal Point güncellemesi 17 Kasım Pazar günü yayınlanacak. Bunun yanı sıra Black Mesa HECU ile ilgili de bir haberim var. Birkaç gün önce modun ana yapımcısı ile konuştum. Yani lead developer. Aylar önce verdikleri bilginin değiştiği ortaya çıktı. Salı günü erken erişim demosu yayınlanacak, evet. Ancak sadece eğitim bölümünü yayınlayacaklarmış. Bunu ilk ilan ettiklerinde eğitim ile beraber iki chapter daha yayınlayacaklar gibi konuşmuşlardı. Şimdi öyle değil diyorlar. Bunda inanın benim suçum yok bu sefer. Aldığım bilgi o yöndeydi. Ama canınızı çok sıkmayın. Chapter'ların çıkış tarihlerini de ilettiler bana. Çok uzun bir süre beklememize gerek kalmayacak. Evet, buradan da gol yediğimize göre artık kapatalım bu videoyu. Umarım bu haber sunumum da hoşunuza gitmiştir. Bu sefer Valve beni Tonga'ya getirdi. Çok sağlam tokatladı gece gece. Tam yatıp uyuyacaktım ki adamlar gecenin birinde güncellemeyi yayınladılar ya. Ama sizi sevdiğim için uyumadım. Çalıştım arkadaşlar. Bu arada sonraki videoda çok ama çok acayip Half-Life modlarından bahsedeceğim. Normalde onlardan bu videoda bahsedecektim ama halim kalmadı. Videoyu da zaten daha fazla uzatmak istemiyorum. O yüzden şimdilik veda ediyorum size. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve başka evrenlerde görüşmek üzere.
Ani para kalmadı, söyle artık Half-Life 2 neden yanlış anlaşılan bir oyun?
Half-Life 2 neden yanlış anlaşılan bir oyun? Half-Life 2 yanlış anlaşılıyor çünkü Half-Life 2 Half-Life 2 çünkü Half-Life 2 siktir. Yeter! Yeter!
Merhamet edin efendim, merhamet edin efendim, merhamet edin efendim, merhamet edin efendim.